Evet, bu videomuzda sizinle Garaj Alp Oğuz Ön Kuluçka Merkezi'ne başvuru yaparken kullandığınız başvuru formumuz var. Sizlere bir Word dosyası olarak sunuyoruz bunu. Bunu doldurup bilgi@garajalpoğuz.com adresine elektronik posta mesajı olarak göndermenizi istiyoruz. Web sayfamızın başvuru bölümüne tıklıyorum. garajalpoğuz.com web sayfamızın, internet sitemizin başvuru menüden sağ üst taraftaki başvuru bağlantısına tıklıyorum. Bakın başvuru alanında fikrinizi işe dönüştürmek için bize başvuru yapacağınız anlamına geliyor. Ancak başvuru yapacağınız kesinlikle kabul edildiğiniz anlamına gelmiyor. Buradaki açıklamaları okursunuz. Buradaki bir Word dosyası var. Bakın bunu doldurup göndermeniz gerekiyor. Bununla ilgili adım adım doldurma işlemini şuradaki videoya bakarak, izleyerek ya da buradaki adım adım maddeleri okuyarak öğrenebilirsiniz. Başvurduğunuzda kime göndereceksiniz? Nasıl bir ön görüşmeye katılacaksınız eğer ön kabul alırsanız? Devamında da nasıl prosedürleri aşacaksınız? Bunların tamamı burada yazıyor. Şimdi işimiz bizim sizinle bakın şuradaki videoyu oluşturmak. Yani bu bilgilerin nasıl doldurulacağına bakmaya çalışacağız birlikte. Öncelikle dokümanı indiriyorum. İndirdikten sonra indirdiğim dosyam indirilenler klasöründe. Buna bir kez tıklıyorum ve dosyanın açılmasını sağlıyorum. Evet. Şimdi dosyamız geldi. Bu oldukça basit bir belge, oldukça basit bir Word dosyası. Detay yok. Detay olmama sebebi de çok detaya boğulduğu zaman girişimci adaylarımız çekingen davranıp başvurmaktan vazgeçebiliyorlar. O yüzden lütfen sade bir şekilde hazırladık ve sizden de bunu uygun bir şekilde doldurmanızı istiyoruz. Ad soyad kısmına işte öğrenciyseniz atıyorum öğrenci, öğrencioğlu. Öğrenci misiniz, öğretmen misiniz? Biliyorsunuz Garaj Alp Oğuz Ön Kuluçka Merkezi tüm öğretmenlere ve lise öğrencilerine yönelik olarak hizmet vermekte. Buraya öğrenci yazıyorum. Eğer öğretmen olsaydım öğretmen yazacaktım. Fikrinizi en fazla 300 sözcükle özetleyiniz bölümüne.
Burada dikkat ederseniz alt limit belirtilmemiş durumda. Yani en az yazmıyor. Ancak şunu bilin, fikrinizi anlatmak için bir cümle yeterli olabilir. 300 tane sözcükten oluşan cümleler, 10 cümle, 20 cümle de yeterli olabilir. Fakat çok çok kısa da tutmayın lütfen. Buraya fikrinizi anlaşılır şekilde, okuyanın anlayabileceği şekilde çok kısa olmayacak ve çok uzun olmayacak şekilde yazmaya çalışın. En önemlisi şu, fikrinizin kapsamını daraltmaya çalışın. Örneğin şöyle bir fikir bizim için çok uygun olmayacaktır. Mobil uygulamalar içinde en iyisini, mobil uygulamalar içinde en iyisini yapmayı istiyoruz. Çok indirme sağlayacağız. Kullanıcıların telefonlarında mutlaka vardır. Şimdi bakın, bu çok geniş kapsamlı bir hedef. Çok geniş kapsamlı bir fikir. Mobil uygulama. Mobil uygulama ne? Mobil uygulama ne? Yani kastettiğiniz şey bir iPad için mi? Bir iPhone için mi? Ya da sadece iPad ve iPhone gibi App Store'dan uygulama indiren cihazlar için mi? Yoksa uygulamanız yalnızca Android işletim sistemine sahip cihazlar için mi? Yani Samsung, Huawei vesaire için mi? Yoksa mobil uygulamanız bir uygulama değil de her platformda çalışan bir web sayfası da siz bunun uzantısını mı mobil uygulama olarak düşünüyorsunuz? Mobil uygulamanız bunların hangisinde çalışacak? Hangi platformlarda? Bunu burada belirtmeniz gerekiyor. Bir diğeri, mobil uygulamanız, tamam uygulama da, yani mobil uygulama demek aslında mobil program demek değil mi? Yani mobil program demek. Mobil programınız hangi türde, hangi kategoride? Bir oyun mu? Bir iş uygulaması mı? Bir takvim mi? Bir mesajlaşma uygulaması mı? Ya da bir eğitim yazılımı tarzında bir uygulama mı?
Mutlaka kısıtlamanız gerekiyor. Yine kısıtlıyoruz. Mobil uygulama bir mobil oyun olduğunu varsayıyoruz. Diyelim ki mobil oyununuz kimi hedefliyor? Kaç yaş grubunu hedefliyor? Mobil oyununuz ne kadar zaman içerisinde tasarlanabilir? Ne kadar zaman içerisinde kodlanabilir? Buna benzer öngörülerinizi mutlaka burada yazmalısınız. Kısaca bile olsa bunların tarafımızdan bilinmesi gerekiyor. Kapsamı olabildiğince daraltmalısınız. Yani ya işte 2 ila 22 yaş grubu arası diyemezsiniz. Bunu söylediğiniz takdirde 2 ila 25 yaş grubu arasını için çok geniş bir aralık belirlemiş olursunuz. Onun yerine çok daha dar kapsamda üniversitede okuyan, sayısal bir bölümde üniversitede okuyan ve tek bir işte çalışmak zorunda olan kişilere hedefliyoruz. Bakın ne yaptık? Yaşı daralttık. Üniversite seviyesine çektik. Yani onun akademik düzeyini belirttik. Onun ulaştığı okumuşluk seviyesini belirttik. Ve son olarak da onun gelir düzeyi olarak bir işte çalışarak kendisine katkı sağladığını, cebine harçlık koyabildiğini, kendi emeğiyle tek iş yaptığını söyledik. Yani bunların üçü daraltı, daraltı, daraltı. Belki 500 bin kişi varsa sayısal bölümde okuyan Türkiye'de üniversite öğrencisi, biz bunu düşüre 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 belki de 10 bin, 5 bin, 7 bin kişiye düşürdük. Daralttık kapsamımızı. Bakın, eğer kapsamı daraltmazsanız, çok geniş kapsama sahip olursanız projeye başladığınızda fikrinizi işe dönüştürme anlamında girişiminize başladığınızda çok zorluklar yaşarsınız ve çok geniş kapsam olduğu zaman da şunu söyleyelim, biz Garaj Alp Oğuz Ön Kuluçka Merkezi olarak ön onay vermiyoruz. Geniş kapsam istemiyoruz. Bunu revize edip kapsamı daraltıp başvurunuzu tekrarlayabilirsiniz. Bunun dışında bu bölüm aşağı yukarı söylemeye çalıştığımız bu. Yani burada mutlaka kapsam daraltılması önemli. Şunu da yapın. Mesela bir oyun yapacaksınız ama oyununuz işte renkleri bulmayı, şekilleri eşleştirmeyi sağlayan bir oyun olsun. Bu oyunu hedeflediğiniz kitlede işte ilkokul düzeyindeki öğrenciler olsun. Birinci sınıf, ana sınıfı, ikinci sınıf.
Bu öğrencilerin yaş gruplarına, bu öğrencilerin almakta oldukları eğitime, bu öğrencilerin bilişim teknolojisi cihazlarına erişimi konusunda ön araştırma yapmış olun ve başvuru metninde bu özet kısmında biz sizin hedeflediğiniz yaş grubuyla ilgili de araştırma yapmış olduğunuzu bilelim. Yani öyle bodoslama doğrudan biz çocuklar için oyun yapacağız diye yazmayın. Çünkü çocuklar için oyun yapmak çok geniş bir kavram. Hangi yaş grubu, ne tür bir oyun, hangi platformlarda, ne kadar zamanda, bu soruların cevapları mutlaka verilebilmelidir. Demek ki bu bölümde kapsam dar olmalı, hedef net olmalı, hedef kitle ile ilgili ön araştırma yapılmalı. Burası önemli arkadaşlar. Biraz da süre konusunda tahminen bilgi verilmeli. Bu önemli. Çünkü biliyorsunuz Kuluçka merkezimizin destek süresi kısıtlı. Sonsuza kadar destek vermiyoruz. Bir diğeri, hangi problemi çözeceksiniz? Bakın bu sadece bir kuluçka merkezine iş fikrinizle başvururken değil, herhangi bir projeyi geliştirirken, bir proje yarışmasına hazırlanırken, bir bilim fuarına hazırlanırken, bir bilimsel proje yaparken, öğretmeninizin verdiği bir performans proje ödevini yaparken de kullanmakta olacağınız bir döngüdür. Hangi problemi çözeceksiniz? Sizin yapacağınız girişim, ortaya koyacağınız servis veya ürün hangi problemi çözecek? Örnek veriyorum, sensörlü musluklar. Hangi problemi çözer sensörlü musluklar? Hepimizin bildiği gibi temassız çalışır. Yani hijyen kaygısını azaltır. Bu sorunu çözmüş oluyor. Bir diğeri de su tasarrufu sağlar. Yani yalnızca elimiz altındayken su akar. Şimdi bakın iki tane problemi çözüyor. İki tane problemi çözüyor. Burada bir iyileştirme değil, problem çözümü var. Burada problemin çözümü var. Bazı durumlarda da iyileştirme gerekebilir. Örnek veriyorum. Bir trafik lambası, trafik lambalarını düşünürsek trafik lambaları güneş enerjisi panelleri ile kendi enerjisine sahip olabilir ve depoladığı elektrik enerjisiyle gece ya da gündüz sorunsuz çalışabilir. Peki trafik lambaları zaten çalışmıyor mu? Evet, çalışıyor. Biz bu durumda iyileştirme aynı zamanda problem çözümü yapmış olduk. Eğer elektrik kesilirse, şehir şebekesi elektriği kesilirse böyle bir durumda kendi enerjisine sahip olduğu için güneş enerjisi paneliyle trafik lambası çalışmaya devam eder, çalışmayı sürdürür. Bunun yanında da zaten çalışır ama güneş enerjisi paneliyle de bu problemi, yani kesinti olasılığını ortadan kaldırır. Burada da her iki durum söz konusu. Burada çözeceğiniz problemi ya da iyileştireceğiniz durumu mutlaka düzgün bir şekilde yazmalısınız. Yani siz burada sağlayacağınız faydayı mutlaka buraya güzel cümlelerle düzgün bir şekilde açıklamalısınız. Ne faydanız olacak? Dezavantajlı gruplara mı faydanız olacak? Yaşlılara mı faydanız olacak? Sağlıkla ilgili bir faydanız mı olacak yaptığınız servis veya ürünle? Bunu mutlaka belirtin. Bu arada sürekli servis veya ürün diyorum. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar, servis ve ürün ikisi birbirinden farklıdır. Ürün dediğimizde burada mesela ürün olarak kastettiğimiz şey sensörlü musluk olarak düşünebilirsiniz. Sensörlü musluk bir üründür. Servis ise mesela insanlara kolayca kariyer planlaması yapabilecekleri bir online sosyal platform kodlayacaksınız diye. Yani örnek veriyorum. Benim kariyer yolculuğum.com. Bakın bu gördüğünüz temel mantık olarak bir servis olarak çalışır. Yani bu bir ürün değildir. Çünkü burada sürekli yenilenen, sattıktan sonra bir daha arkanıza bakmadığınız ürün gibi değil. Bakın bunu satarsınız sensörlü musluğu. Tekrar dönüp arkanıza bakmazsınız çoğunlukla.
Bakarsanız teknik servis verirsiniz yalnızca. Ancak benim kariyer yolculuğum.com gibi bir projeniz varsa bu servistir ve bu servisle insanlara devamlı güncellenen, gelişen bir kariyer yolculuğu planlaması hizmetini satarsınız. Yani servis dediğimiz, kastettiğimiz aynı zamanda hizmettir. Hizmet eşittir servis. Yani siz bir hizmet mi üretiyorsunuz, ürün mü üretiyorsunuz? Servis yani hizmet. Şu şekilde yazarsak daha güzel olacak. Siz bir servis mi üretiyorsunuz, yani hizmet mi üretiyorsunuz yoksa ürün mü üretiyorsunuz? Burada bakın ürün bu, servis veya hizmet dediğimiz kavram da bu. Yani Facebook bir hizmettir arkadaşlar. Facebook bir servistir. Tamam mı? Ancak elinizde kullanmakta olduğunuz telefonunuz Samsung, sallıyorum şu anda J7 telefon. Bu ise üründür. Yani bunun hangisini geliştireceğinize karar vermelisiniz. Ya da burada bir oyun olarak şu anda oyun olarak aklıma ne geliyor? Herkesin bildiği olsun. PUBG olsun. Tamam mı? Şöyle mi yazılıyordu? Bu oyun bir servistir. Telefon ise üzerinde oynanan telefonsa bir üründür arkadaşlar. Lütfen bu konuda fayda, hangi faydayı sağlıyor? Bunu mutlaka buraya yazın. Hedef kitlenizi burada net bir şekilde yazın. İşte örnek veriyorum. 18 22 yaş aralığında üniversitede okuyan sayısal bölüm öğrencileri içinde ek bir işte çalışmakta olanlar. Bakın hedef kitlemi net bir şekilde belirttim. Bu hedef kitleyi girişiminizin ilerleyen dönemlerinde artırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz ama başlangıçta mutlaka dar bir kapsama ihtiyacınız olacak. Ne kadar yatırıma ihtiyacınız var? Buraya kısa kısa yazabilirsiniz. Para değilse bile işte benim eğitime ihtiyacım var. Yazılımcıya ihtiyacım var. Grafikere ihtiyacım var. Bunun dışında bir web sitesi gerekiyor. Gerekebilir. Yani sanal bir ofise ihtiyacınız olabilir. Ya da fiziksel anlamda bir ofis, biliyorsunuz Kuluçka Merkezi olarak fiziksel ofis imkanımız var. Burada size sözleşme yaptıktan sonra bir yer veriyoruz. Siz burayı ofis olarak, adres olarak gösterip iş görüşmelerinizi ve bağlantılarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz.
Bunun dışında gezi ihtiyacınız olabilir. Bir örnek bir ürün incelemesi gerekebilir. Yapacağınız şey bir elektronik malzemedir. Bunun benzerini bulmuşsunuzdur ama satın alacak paranız yoktur. Biz bu konuda size destek verebiliriz gibi. Evet. E-postanızı ve cep telefonunuzu mutlaka doğru yazın. Cevaplar e-posta adresinize gelir. O yüzden başvuru yaptıktan sonra 15 gün, 20 gün içerisinde, yaklaşık 20 günü buluyor. E-posta adresinizi kontrol ederseniz herhangi bir cevabı gelip gelmediğini görebilirsiniz. Ön değerlendirme sonucu e-postanıza gelecektir. Eğer ön değerlendirmeye geçerseniz de yapacağınız hazırlık aşamasındaki yol haritası size gönderilecektir. Bu yol haritasına göre sözleşme öncesi, kesin görüşme öncesi tüm hazırlıklarınızı yapmanız gerekir. Beraber çalıştığınız arkadaşınız varsa, takım arkadaşınız, buraya mutlaka yazın. Bir de son olarak bunları doldurmadan önce buraya kadar dinlediyseniz eğer size önerimiz YouTube'dan NTV Ortak gibi ya da Genç Başarı Eğitim Vakfı'nın gerçekleştirdiği girişimcilik finallerinin videoları gibi ya da Bir Fikrin Mi Var isimli 5 yıl 6 yıl önce yayınlanmış bir yarışmaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir Fikrin Mi Var yarışmasının bölümlerini izlemenizi tavsiye ederim. Bunları izlerseniz eğer bu üzerine konuştuğumuz meşhur formu doldururken oldukça işiniz kolaylaşacak. Bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Herhangi bir sorunuz olursa bilgi@garajalpoğuz.com adresine yazabilirsiniz. Zaman buldukça sizlere cevap vermeye çalışacağız.